Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Ecrin Çifçi. Bugün sizlerle birlikte Toca Life dizisi çekiyoruz yine. Hadi birlikte diziye geçelim arkadaşlar. Belki bu son dizim olacak arkadaşlar. Çünkü Toca Life videolarım e, çok böyle izlenmiyor. E, eğer Toca Life'ımın sona ermesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Biz Toca Life istemiyoruz yazın. Ben zaten bir daha çekmem. Video elimden geldiğince kadar güzel yapacağım arkadaşlar. Of ya. Of. Üstümle mi yapmışım ben ya? Öf ya, şu çocukları okul günü kaldırıyorum ya. Gerçekten bütün uykum alt üst oluyor ya. Neyse çocukları kaldırayım. Üstümü de değiştireyim. Şimdi bugün iş görüşmem var sonuçta, güzel olmam lazım. Ya Allah'ım sen bana sabır ver ya. on birinci sınıfa gidiyorlar. Halen ben uyandırıyorum onları ya. Pardon arkadaşlar, on ikinci sınıf olsun bunlar. on ikinci sınıf, evet evet. Ya on ikinci sınıfa gidiyorlar. Halen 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 ben onları uyandırıyorum bebek gibi ya. Gerçekten anlamıyorum. Sanki kendileri kalkamıyor ya. Neyse. Ecem. Ecem hadi kalk kızım, okul günü bugün. Of anne ya, bugün okula hiç gidesim yok. Of, çok kötüyüm anne ya. Kendimi çok kötü hissediyorum ama gitmem lazım. Bugün mezuniyetim var. Aa doğru kızım, bugün mezuniyetin var senin. Mutlu musun? Yani heyecanlı mısın? Hem de nasıl heyecanlıyım anne ya. Şunları hemen bırakacağım. Şu torbasını da şuraya bırakayım. Kızım yüz kat mı giyindin ya sen? Anne ne yapayım ya, akşamları çok soğuk oluyor. Şunları çıkartayım ben. Anne sen git abimi uyandır, ben de üstümü falan değiştireyim. Bugün güzel olmam lazım. Üniforma giymeyeceğim. Ee, hocalarımız dedi. İyi tamam o zaman kızım, sen hazırlan, ben de abini uyandırıp geliyorum. Oğlum. Oğlum hadi kalk, bugün mezuniyet gününüz. Oh be, hiç gidesim yok ya. Oğlum hadi kalksana, kalk kalk. Of tamam ya. Of çok yorgunum. Yani anne dünkü piknik yüzünden yani omuzlarım falan her yerim ağrıyor. Neyse canım, sen omuzlarını falan bırak, hazırlan bence, geç kalacaksınız çünkü. Of ya, bugün de mezuniyet var değil mi? Çok heyecanlıyım ya. Ya çok moralim bozuk yani ama neyse. Giyinelim en iyisi. Bugün bunu giyeceğim. Zaten yakışıklıyım. Yakışıklı olmama gerek yok ki. Okey hazırım. Anne ben hazırım valla. Ne çabuk olma hazır oldun ya. Vallahi anne ben şipşak vallahi gitti yani. Bugün de çanta götürmemiz gerekmiyormuş zaten. İyi tamam.
Anne ben bir şey söyleyeyim, ben bugün yemek yemeyeceğim bu arada. Ee, neden oğlum, aç karnına mı gideceksin okula? Vallahi anne hiç yesim yok vallahi, hiç aç değilim. Kızım hazır. Kızım bu ne? Anne mezuniyet sonuçta güzel yani. Sen bir de İrem'in giyeceğine bak anne, hepsi süslenmiş biliyor musun? Ee, yani bu kızım çok abartı değil mi? Hiç abartı değil anneciğim. Hadi aşağı inelim. Ben telefonumu alayım hemen. Biraz parfüm de sıkmam gerekiyor. Tamamdır. İnebiliriz anne. Arkadaşlar ben iki dakika markete gidip geliyorum. Evet arkadaşlar marketten geldim. Hiç çocuklar sessiz olun. Şimdi mezuniyet törenimiz birazdan başlayacak. Kep atma törenimiz olacak ve ondan sonra düğün salonu tuttuk. Onda oraya gideceğiz. Yes! Çocuğum bebek misin halen ya? on ikinci sınıfa geldim, mezun oluyorsun, halen bebek gibi davranıyorsun ya. Arkadaşlar mezuniyet hırkası bulamadığım için bunu mezuniyet hırkası olarak düşünür müsünüz? Abi, arkadaşlar bunların hepsini aynı diyecekler ama sıkıntı yok, bir şey olmaz değil mi? Arkadaşlar bunlar şapkalarını yere atmış gibi düşünün. İşte kep var ya, onları yere atmış gibi düşünün. Ay bu çocuklar mezun olacak mıydı ya? Gözlerim yaşardı be. Bunlar böyle kafalarına göre dans ederler. Çok mutluyum. Ya deli manyak mı falan mısın sen ya? Çok güzel. Kanka gel fotoğraf çekilelim kanka. Gel. Aa! Bir gün gitsem bile hatıran yeter. on iki C sona eriyor. Sezon finali. Pardon, sezon finali değil, final. Woo! Bitti mi dayı? Bitti lan. Yeğenim bitti. Arkadaşlar şimdi düğün salonuna gidilmekten vazgeçtik. Ee, yarın düğün salonuna gidilecek. Okey. on iki C, on iki C. Manyak falan mı kız da ya? <laughs> Arkadaşlar şimdi düğün salonuna gidiliyor. Ben de karar veremedim yani. Müdür diyor bir gidilmiyor, müdür diyor bir gidiliyor. Anlamadım. Şimdi herkes toplansın, gidiyoruz. Woo! Arkadaşlar şimdi ben yemek yiyeceğim, yani noodle falan yiyeceğim. O yüzden e, ara veriyorum ama tekrar döneceğim. Bu arada korku filmi izliyorum arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, korku oyunu izliyorum.
Zeminimiz var, sandalyelerimiz var. Dikkat etmemiz
Arkadaşlar bunlar e, o keplerini falan çıkartır, normal elbiselerini diğerler gibi düşünün. Lan çok iyi lan, hayatımda geçirdiğim en iyi mezuniyet. Sanki hayatında kaç defa mezuniyet geçirdin? Aynen ya. Öf. Boş verin.
Seni aynalar her geçen yıl birer birer. Oğlum lan çok duygulandım lan. <laughs> Vay canına, çok yapmacıksın.
Senden bir hatıra
Bana bu şarkı bir gün gitsem bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü?
böyle bir aşkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran. Bilinmez neleri getirir zaman, bilinmez neler. Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü?
Çok iyi ya, çok eğlenceli. Evet.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
O an bir daha yaşanmayacak. <laughs> Kanka ağlamana gerek yok. Biz de üzülüyoruz ama yapacak bir şey yok. Of ya, of ya. Keşke gitmeseydim bu okuldan. Çok güzel bir okuldu burası. Ben sizi nasıl unuturum? Unutmana gerek yok. Her gün görüşürüz, her gün mesajlaşırız, her gün araşırız. Of ya. Evet arkadaşlar, törenimiz burada bitmiştir. Ee, eğlenebilirsiniz istediğiniz gibi. Lan vah! Lan çocuk suya atladı. <laughs> Manyak mı bu ya? Tören bitmiştir. Hadi gelin kankalar, evimize dağılalım. Hadi o zaman. O an bir daha yaşanmayacak ya. Bu an bir daha yaşanmayacak. Allah kahretmesin ya. Ya ben bu anı nasıl unutacağım ya? Ben okulumu çok özlerim. Arkadaşlarımı çok özlerim ya. Manyak mısın ya? Bunun için ağlanır mı? Biz de üzülüyoruz ama yapacak bir şey yok yani. Ya hayır ya, ben istemiyorum okulumdan ayrılmak. Yapacak bir şey yok. İşte çocuklar geldi. Evet geldiler. Yarın sürprizimizi yaparız artık. Olur. Sürpriz yapmayacaktık ki. Öf işte mezuniyetiniz nasıl geçti falan diyelim. Tamam.
Hoş geldiniz çocuklar mezuniyet. Kızım neden ağlıyorsun? Anne ben arkadaşlarımı çok özleyeceğim. Öğretmenlerimi çok özleyeceğim. Okulumu çok özleyeceğim. Kızım ağlan ağlamanı gerektirecek hiçbir şey yok ki. Ağlamana gerek yok. Ya yine de ya ben okulumu çok özleyeceğim. Ben gideyim bir nasıl olduğuna bakayım. Dur dur. Bırak birazcık tek kalsın. Tamam. Oğlum nasıl geçti mezuniyet? Vallahi baba anne mükemmel ötesi geçti ya. Çok güzeldi yani. Bizi şeye götürdüler böyle havuzlu bir yere götürdüler. İnanılmaz iyiydi. Çocuk havuza atladı bildiğiniz böyle şarkı falan açtılar. Mükemmeldi yani. İyi o zaman gelin biz de yatalım artık. Geç oldu. Okuluna vedalaştın mı? Anne çok özleyeceğim gerçekten de vallahi Ecem'in dediği gibi ya. Kız oğlum ne yapalım arada bir ziyarete gidersin okulunu zaten. Aynen. Neyse ağlamamı geçireceğim. Okuluma zaten arada görmeye giderim, öğretmenlerime bakarım. Yani o yüzden ağlamayacağım. Mezuniyetimiz de çok iyi geçti. Hadi o zaman herkes yataklarına dağılsın, odalarına dağılsın. Evet arkadaşlar, dizimizin burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz, like attıysanız, abone de olduysanız güzeldir. <laughs> Görüşürüz.